Arkadaşlar, evet, şimdi videoya giriş yapabiliriz. Hepinize yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun zamandır video çekmediğim için hepinizden özür diliyorum tekrardan. Tatil yapmak istedim ve okula gitmeden öncesinde biraz dinlenmenin bana iyi geleceğini düşündüm. O yüzden de uzun zamandır, neredeyse bir 3 haftadır falan, 4 hafta, bir ay bile olmuş olabilir, video çekmiyorum. Açıkçası bu süreç bana birazcık iyi geldi. O yüzden de çekme isteğimin olmadığı zaman dilimlerinde kendimi çekmek için zorlamadım. Hem de bunun güzel bir tatil olabileceğini. Çünkü bundan önceki süreçte staj benim için birazcık bütün yazımı kapladığı için çok tatil tatil bir şeyler yapamadım. O yüzden de dedim ki bu boşluğu güzel bir böyle kafa tatili diyebileceğimiz bir tatille değerlendireyim istedim. Şimdi bu videonun konusu başlıktan da anlamış olduğunuz üzere staj zamanında neler yaptık, staj defteri nasıl olması gerekiyor, ben staj defterimi nasıl doldururum, bununla ilgili bütün her şeyi göstereceğim. Staj defterimin gösterdiğim kısım videonun en sonunda olacak. O yüzden en sona kadar da izlemeyi unutmayın diyorum. Hızlı hızlı o taraflarda geçmeyin çünkü görüyorum. Her neyse. Arkadaşlar şimdi öncelikle staj nasıl oluyor? Ben stajımı nasıl buldum? Staj nerelerde yapılır? Mimarlık stajı nasıl yapılıyor? Ben stajımı nasıl buldum? Kriterleri neler? Bunlarla ilgili konuşacağız şimdi. Öncelikle arkadaşlar ben stajımı bir tanıdık aracılığıyla buldum. Genelde zaten mimarlık stajlarında çok büyük bir çoğunluğunda eğer böyle devlette veya nasıl diyeyim böyle bir yerde, belediyelerde özellikle tanıdıklarınız yoksa bu birazcık zorlu bir süreç olabiliyor. Benim için de öyleydi. Ben başta stajyeri bulamayacağımı sandım ama ben arkadaşlarıma nazaran, yani etrafımda tanıdığım Balıkesir Üniversitesi'nden bağımsız başka üniversitelerde de mimarlık okuyan arkadaşlarımdan da birazcık erken bir süreçte başladım. Sanırım ben Şubat sonu Mart başı gibi yavaş yavaş stajyeri aramaya başlamıştım. Birkaç tane yere sordum. Onlardan aldığım geri dönüşler pek hoşuma gitmedi. Çünkü özellikle mimarlık stajında size en önce sorulan soru para istiyor musun, istemiyor musun? Şimdi arkadaşlar bir öğrencinin yani bilmiyorum üniversite herkes ne kadar zor şartlarda, en azından geçmişe nazaran ne kadar zor şartlarda okunduğunu herkes bunun farkında olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bunun farkında olan insanların özellikle, ya da farkında olan demeyeyim, hepimizin bir süreçte etrafında üniversite okuyan etrafında bir iki tanıdığı bir şey var. Buna rağmen neden bu kadar para istiyor musun? Para, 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 para. Arkadaşlar ben zaten orada bir iş yapıyorum. Ben bir şey öğreniyorum. Bunun karşılığında da ben size bir fayda sağlıyorsam siz de bana 3-5 bir şey verebilirsiniz. Bu şu an kendi staj yaptığım yer özelinde söylemiyorum. İlla oraya yönelik değil söylediğim şeyler. Ama neden bu şekilde sektör ilerliyor hiçbir fikrim yok. İleride umarım böyle bir ofisim vesaire olursa bu kafada bir insan olmam. Yani olmayacağını düşünüyorum en azından şu anki yaşadığım şeylerden sonra. Ben stajıma Temmuz'un 4'ünde başladım bir mimarlık firmasında. Firmanın adını özellikle vermek istemiyorum çünkü gizli kalmasının benim için daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir firmada mimarlık stajıma başlamak için belgelerimi vesaire hazırladım. Öncelikle okul bize bir sayfadan dedi ki hani böyle bir staj başlangıç formu tarzı bir şey doldurmanız gerekiyor. Bunu da okula teslim ediyorsunuz. Para alacak olan öğrenciler, yani o süre zarfında sigortayla birlikte para alacak öğrencilerden özellikle ekstra bir belge daha istemişlerdi. O belgeyle birlikte teslim etmeniz gerekiyordu. Biz bu teslimleri sanırım finallerden sonrasına kadar teslim etmemiz gerekiyordu. Ben de sanırım Balıkesir'den gitmeden önce, yani finallere daha girmeden öncesinde belgelerimi teslim etmiştim. O yüzden benim için herhangi bir sıkıntı oluşmadı. O belgelerimi İzmir'e gönderdim. İzmir'de ablamdan rica ettim. O gitti belgeleri çalışacağım ofise direkt şey yaptı, verdi. O belgeler tamamıyla, her şeyle, her şekliyle damga mı deniyor, baskısı mı ne, öyle bir şey var. Onunla birlikte mühürlenip bana gönderildi. Ben de o belgeleri okula teslim ettim. Daha sonrasında onlar benim sigortamı başlatacağını söylediler. Ben de ilk staja başladığım gün Temmuz'un 4'ünde başladım stajıma. Ağustos'un 19'unda da stajım bitti bu arada. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Temmuz'un 4'ünde başladım. Sonra arada bir hafta gittim. Ondan sonra aradan bir iki hafta geçti. Bayram tatili vesaire vardı. Onlardan sonrasındaki süreçte ben stajıma devam ettim. Ayın 19'una kadar da bitirdim. Tam olarak 30 iş günü olacak şekilde stajımı bitirdim. Bayram tatilinde arada bir iki gün vardı. 32 gün olmasını istemediğim için ben o 2 günde gitmedim. Ofisimle de bu konuyu öncesinde konuşmuştuk zaten. Demem o ki staj tam olarak bu bahsettiğim süreç. Ben öncelikle staja başlarken yaptığım hatalardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle staja başlamadan önce stajın tarihini çok iyi hesaplamam gerekiyordu. Ben orada bir hata yaptım. Yani Temmuz'un 4'ünde başlamak yerine eğer Ağustos ayında başlasaydım Eylül ayında çok daha benim için verimli bir zaman dilimi geçirebilirdim. Çok daha iyi olabilirdi. Çünkü stajım bitecekti. Ailemle çok kısa bir zaman geçirip sonra Balıkesir'e dönecektim. Şu an nasıl oldu? Ben yaklaşık 1-1,5 ay bayram tatilini sayarsanız 2 hafta kullanamadım tatil anlamında. O yüzden benim için pek iyi bir süreç olmadı. Yani süreci iyi yönetebildiğimi düşünmüyorum. Benim en büyük dezavantajım ve hatam diyebileceğim hatam bu olabilir. Onun dışında tam olarak stajda neler yaptık bunlardan bahsedeyim biraz. İlk gittiğimde biraz böyle benim tam olarak ne kadar bilgi sahibi olduğumu bilmedikleri için ve bana böyle bir, nasıl diyeyim, bir merdiven kesiti çizdirdiler. Merdiven planı çizdim. Döner merdiven de bu. Onun dışında zaten çok zorlu bir süreç değildi ilk başladığımda. Ondan sonraki süreçlerde de genelde benden ofiste çalışan çok fazla eleman olduğu için benden özellikle Photoshop'ta boyanacak şeyleri istemişlerdi. Bunlarla ilgili cephede yapabileceğim alternatiflerden genelde yürümem istendi. Ben hep ona göre çalışmalarımı yaptım. Hep Photoshop'ta pafta düzenledim. Onların bana attığı görünüşleri düzenledim. Kesitleri inceledim. Eğer kesitlerde eksikler vesaire varsa onları tamamladım. Sonra zaten bu tam olarak bayram ve bayramdan sonraki süreci, yani Ağustos ayının birine kadar olan ki süreci kapsıyor. O zaman dilimlerinde hep belirli projeler üzerinden bir görünüş, mesela bir cephe, yani ilk giriş cephesi en önemli cephedir. Orada patlatmam gereken şeyler istendi. Hep oradaki dokuları düzenledim. Orada kullanılacak malzemeleri araştırdım. İşte şu şu kullanılırsa daha iyi olur. Demirleri şu şekilde olmalı. İşte böyle böyle olursa daha sürdürülebilirlik açısından iyi olur tarzında. Genel olarak bu şekilde çözümlemeler yapmam istendi. Ben de ona göre projelerimi ilerlettim.
Sanırım son 2 hafta olacak. Ben staja başladıktan sonra, yani Ağustos ayının ilk ya da ikinci haftası olması gerekiyor. İlk haftası diye hatırlıyorum. Biraz zaman ilerledikten sonra ofiste bana yer kalmadı. Yani yer kalmadıdan kastım şu. Ofis çok küçüktü. Genelde zaten ofisler böyle büyük büyük olmuyor. Bana farklı bir yer ayarladılar. Hani farklı bir şirket demeyeyim, tanıdık gibi bir şey vardı. Onların ofisine gitmem gerekti. O ofiste bir iki hafta çalıştım. Ondan sonrasında o ofiste de farklı toplantılar amacıyla kullanılacağını söyledikleri için beni direkt şey aktardılar. Hani home office olarak çalışmamı istediler. Home office çalışmak normal çalışmaya göre birazcık zordu. Çünkü sürece adapte olamıyorsunuz. Sürekli evdeyim ve evde bir evin içerisinde bir akış var. Ben o akışa uymak zorundayım. Misafir vesaire gelirse ona göre kendimi düzenleyeceğim, edeceğim. Bu benim için birazcık zorlayıcı bir süreç oldu. Yani o alışma, adaptasyon süreci. Alıştıktan sonrasında zaten tekrar ofise gitmem gerekmedi. Çünkü son sanırım bir hafta kalmıştı. Onda da evde geçirmemi istediler. Home office olarak. O süreçte de normalden farklı olarak böyle hep cephe düzeni yapıyordum ama o son bir hafta benim için çok daha önemliydi. Çünkü ben onların bana verdiği bir tek katlı konut projesi vardı. Böyle köy evi tarzındaydı. Onu düzenlemelerini yaptım. Kesitlerini, kat planlarını ayarladım. Onunla ilgili cephe düzenlemesi yaptım. Modellemelerini yaptım. Benim için açıkçası stajın son bir haftası çok daha eğlenceliydi ilk haftalarına nazaran. Tanıştığım insanlar, çalıştığım insanlar, patronum çok sıcakkanlı insanlarla. Onlarla o geçirdiğim zaman dilimi benim için çok kıymetliydi. Daha öncesinde çalışmadıysanız eğer bu tür işlerde birazcık daha böyle pasif kalıyorsunuz. Ama ben öncesinde de böyle bir iki yer gördüğüm için ya da bir şekilde böyle bir inşaat sektöründe birazcık bir yer alabildiğim için, bilinirlik açısından nasıl bir ortam olduğunu bildiğim için çok zorlanmadım. Ofis stajı olduğu için de ekstra bence daha bir zorlanmadım. Çünkü ofis stajında şantiyeye nazaran sizden çok fazla şey beklemiyorlar. Şantiye stajında o şantiyede çalıştığınız şefler, oradaki bulunan herkes az çok sizden bir beklentisi var. Bir şeyleri sizin kendinizden de beklentileriniz var. Çünkü bir şeyleri direkt böyle o an direkt cuk oturuyor beyninize. Bu süreç birazcık daha ağır oluyor. O yüzden ben zaten ilk ofis stajını yapmak istedim. Benim etrafımdakilere verebileceğim tavsiye de eğer okulunuz özellikle sizden ilk şantiye yapmanızı istemiyorsa bence lütfen, yani sizden rica ediyorum, ilk önce ofis stajını yapın. Çünkü ofis stajında edindiğiniz iş tecrübesi, insanlarla iletişim kurma şekliniz, ne nasıl olmalı, süreçler nasıl ilerliyor, bunlarla ilgili bilgi edinmeniz açısından da önemli. Biz ilk zamanlarda çok fazla böyle projeleri nasıl ilerleteceğiyle ilgili şeyler görmediysek de, yani ben görmediysem, benden başka benim çalıştığım ofiste başka bir stajyer yoktu. Tektim. O yüzden de kendimi birazcık şanslı sayıyorum. Çünkü çok fazla şeyi anlık ve sadece kendime özel şekilde aldım. Kendi çıkarımlarım vesaire oldu. Bu arada bu özel, yani bu stajla ilgili verebileceğim bir diğer ikinci tavsiye de arkadaşlar lütfen staj defterinizi son güne bırakmayın. Ben kendimle, yani canım seni tebrik ediyorum. Staj direkt başlar başlamaz her gün, bak şakası söylüyorum, her gün düzenli olarak birinci gün, ikinci gün, şu gün, şu gün, şu gün hem tarihli hem de stajın şu günü olarak hepsini notlandırdım. O yüzden kendimi gerçekten tebrik ediyorum. Mükemmel bir harekette. Hiçbir şekilde zorlanmadım staj defterini yaparken. Direkt staj defterindeki o bilgileri, yazdıklarım hepsini geçirdim. Bu kadardı. Başka hiçbir şey yapmadım. O yüzden size de tavsiyem staj defterinizi ilk günden, şantiyede nasıl olur bilmiyorum ama ofiste hep buna baktım oluyordu. Ya öğle yemeğimden bir şekilde zamandan kısıyordum, bir şey yapıyordum.
Onu hallediyordum. Yani eğer sizin de böyle bir şansınız varsa lütfen bence bu seçeneği değerlendirin ve son ana bırakmayın. Onun dışında söyleyeceğim ne var bir düşünmek istiyorum. Bu video özellikle uzun uzun bir video olmasını istemiyorum. Çünkü böyle izlediğinizde kısa kısa aklınızda birkaç bir şeyin kalacağı ve stajdan sonraki süreçte özellikle belgelerinizi teslim etme aşamasından bahsediyorum. Daha iyi olabileceğini düşündüğüm için bu taktikleri veriyorum ve sonrasında gidip staja gittiğinizde sudan çıkmış balık misali orada böyle olmayın diye bu bilgileri özellikle kısa kısa vermek istedim. Bana bununla ilgili çok yazan oldu. Özellikle Instagram'dan DM'den yazan çok oldu. YouTube'da da yorumlarda, videoların altında genellikle cevap verdiğim herkes bana bununla ilgili de edindiğim tecrübeleri paylaşmamı istedi. Bu açıkçası ilk zamanlarda böyle mimarlığa başlayanlar için, ki ben de buna dahilim. İlk başladığımda ben de bu tür videoları izliyordum ve bunlar gerçekten benim için mükemmel bir motivasyon kaynağı oluyordu. Şantiye stajında başlayacağım zaman diliminde çok daha fazla fotoğraflayabileceğim böyle kareler olacağını düşünüyorum. Çünkü şantiye stajında bir tık daha böyle hani bir tık daha böyle şey oluyorsunuz, hani relax mı diyeyim bilmiyorum ama ofisin bir ciddiyeti de var. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdilik açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Belgelerle ilgili de neler yapabileceğinizi söyleyeyim. O kısmı atlamak istemiyorum. Şimdi öncelikle bizim belgelerimizde böyle ek 1, 2, 8, 8'e kadar falan gidiyordu. Bize özellikle bunları söylediler. Ben ona göre öncelikle şöyle bir zarfın içerisine onların benimle ilgili yaptığı değerlendirmenin olduğu bir kağıt koydum. Bu zarfı hiç açmadım. Aşırı merak ediyorum. Keşke ben de açıp bakabilsem. Ama staj komisyonu görecek. Ben çok göremeyeceğim. Bu şekilde hazırladım. Şurada ad soyad TC olacak şekilde staj raporu. Şurada yukarıda okulun amblemi. Aşağıda da adı falan, soyadı. İşte şurada netliyor mu? Evet. Şurada TC'm yazdığı için gösteremiyorum. Kusura bakmayın, tırnaklarım da çok kötü. Çünkü oje çıkardım az önce. Siyah oje. Her neyse. Stajın kapak kısmı en başta oluyor. Daha sonrasında direkt bir arka sayfada da şöyle nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama TC'mi göstermemek için verdiğim savaş. Şurada yukarıda Balıkesir Üniversitesi vesaire bir şeyler yazıyor. Altta da şu tarafta da fotoğrafın olduğu kısım olacak. Onun dışında işte staj yapılan kurumla ilgili belgeler, kurumla ilgili telefon numarası, mail adresi, stajın bitiş başlangıç tarihleri, kurum personellerinin imzası, mührü falan bunlar var. Ondan sonrasında da bir değerlendirme formu var. Bu değerlendirme formu da staj komisyonu dolduracağı kısım olarak boş bıraktım. Şöyle göstereyim onu da. Bu sadece Balıkesir Üniversitesi özelinde. O yüzden bunu sizin ya da şu anda okuduğunuz üniversite nasıl yapıyor tam bilmiyorum. O yüzden de hani şu, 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 şu şekilde veya olmalı gibi bir şey diyemiyorum. Burada da staj... Bir saniye, nasıl göstereceğimi de bilmiyorum. Gerçi karıştı. Bakın tamam. Şöyle gösterirsek bence okeyiz. Şöyle. Staj tamamlama belgesi var. Bunu da ekledim. Bununla ilgili bilgilerde de yine işte işletmenin ünvanı, ne kadar süre zarfında orada bulunduğum falan yazıyor. Onun dışında da şimdi arkadaşlar ben bir tane staj raporu örneğini göstereceğim ama şu an teslim etmediğim için bu videoyu eğer arkadaşlarımdan biri izliyorsa onlar da bir noktada bundan faydalanmış olacak. Aslında iyi bir şey yapıyorum ama biraz riskli de bir şey yapıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben direkt şu gördüğünüz kısım var. İlk göstereyim şurayı.
İç kısmını paylaşmak istemiyorum çok. Şurada direkt staj raporunun kapak sayfasının ilk başlangıcı, işte rapor sayfası örneği var. Sonra öğrencinin çalıştığı bölüm var. Altında tarih yazıyorsunuz. Aşağıda böyle bir 3 paragraf olacak şekilde, ben 4 paragrafı kadar çıktığı olmuş yazdıklarımın. İşte stajda neler yaptık. İşte ben direkt ne yaşadıysam her şeyi yazmışım stajda. İşte ofisteki personellerle çalıştık. Onların mezun olduğu yerler hakkında konuştuk. Şunu yaptık, bunu yaptık. Ben o ofiste bir tek uçan sineği yazmamışım. Yani o kadar söylüyorum. Çok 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 detaylı olarak yazdım. Ama şunu da söyleyeyim. Kısa kısa yazdım. Yani oturup da böyle masal anlatır gibi bir sürü şey yazmadım. O yüzden de böyle çok uzun sürmedi. Sadece çok sıkıcıydı <laughs> ilk başta bu süreç, toparlama vesaire. Ondan sonra 30 günlük böyle bir şey var. Ne denir? Sayfalar var. Ona göre ayarladım kendime. Bunu da teslim edeceğim direkt, hani nasıl aldıysam. Bunu defterleştirip teslim etmenin daha mantıklı olacağına karar verdim sonradan. Ama şimdilik hani normal bir şekilde hazırladım yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar bu konuyla ilgili. Genel olarak şu gördüğünüz bir sayfa kalınlığında böyle şu kadarlık bir şey ve stajı tamamlamış oluyorsunuz. Bu tamamen resmi kayıtlarda olması için yapılan bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü staj öğrenciye çok şey katıyor ama öğrenciden götürdüğü çok şey de var. Bir yaz zamanını götürüyor. Stajyer olarak çalışmayıp normal bir yerde böyle normal bir çalışan olarak mesela bir şantiyede çalışsaydım ben daha çok tatmin olurdum diye düşünüyorum. Bakalım seneye şantiye stajında da umarım ne olacak, neler yapacağız. Bununla ilgili de bir video çekeceğim zaten. Büyük ihtimalle o zamana kadar da yine sıklaştırmış olurum. Öncelikle arkadaşlar şunu bir özellikle söylemek istiyorum. Ben çok uzun zamandır video çekmedim. Yaklaşık bir 2-3 hafta. Onun için tekrardan sizden özür dilemiş olayım. Belgeleri de buradan çok açık şeffaf bir şekilde tüm detaylarını vermeden paylaşmış oldum. Bu videoyu açıkçası Balıkesir'e gidene kadar yayınlamayı düşünüyorum. Bu zamana kadar neden video yayınlamadım vesaire. Bunları da açıklamış olduğum için çok ekstra mutluyum. Bu arada arkadaşlar kendime bir bilgisayar alacağım. Eğer böyle bu videodan sonraki birkaç videoda eğer böyle bir aksama olursa sebebi bilgisayarımın olmayışı olur büyük ihtimalle. Bunu da buradan detayını vermiş olayım. Öncelikle sizden ricam, eğer videoyu beğendiyseniz, en ufak bir yararı olduysa sizin için bana aşağıda bunları yorum olarak belirtebilirsiniz. Neler eksikti, neler fazlaydı, bir sonraki videolarda neler olmalı, neleri özellikle detaylandırmalıyım. Bununla ilgili de sizden geri dönüşlerinizi bekliyorum. Aşağıya onları yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdiden hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.